Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Kadir Gecemiz. Herkesin hayırlı kandiller herkese. Bugün size kandil simidi yapacağım. İlk önce çöre- susamımı kavuruyorum. İsteyen kavurabilir, isteyen kavurmayabilir. Ben kavuruyorum. Hem kokusu gidiyor hem de güzel bir renk tonu oluyor, kahverengi. Denemenizi tavsiye ederim sizin de. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi susamımızın rengi kahverengi oldu. Ve altını kapatıp hemen bir tabağa döküyorum ki tavada iyice yanmasın. Evet, gördüğünüz gibi susamlarım hazır. Şimdi de hamurumuzu yoğurmaya geçiyoruz. Evet, şimdi hamurumuza geçtik. Yarım bardak çay bardağı sıvı yağımız. Bir yemek kaşığı sirkemiz. Ben az kullandım çünkü ev sirkesi keskin olduğu için yarım yemek kaşığı falan kullandım. Evet, bir yemek kaşığı toz şeker ve bir çay kaşığı da tuz ilave ediyoruz. Ve bir yemek kaşığı da kabartma tozu, iki yemek kaşığı yoğurt, bir adet yumurta sarısı, akını da ayrı bir tabağa döktüm. Susamla bulayacağım. yüz yirmi beş gram margarimizi de döküyoruz. Ve ben üç su bardağı un artı iki yemek kaşığı da bir kullandım. Evet. Unumuzu da yavaş yavaş döküp ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi hamurum hazır. Gayet güzel oldu. Ele yapışmayan bir hamur. Görüyorsunuz. Şimdi hamurumuzu bir parça alıp, evet görüyorsunuz, yuvarlıyoruz. Küçük küçük oluyor. Evet, şöyle yapıp fazlalığını da alıyoruz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ve yağlı kağıt serdiğim tepsimize diziyoruz. Ve tekrar alıp Yuvarlıyoruz. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Tepsimizi böyle diziyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kandil simitlerimin hamuru hazır. Şimdi de alıyorum. Aka, yumurtamızın akına, sonra da küncümüze buluyoruz. Tekrar tepsimize diziyoruz. Böyle böyle bu işleme devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kandil simitlerim hazır. Künceye de buladım. iki yüz derece önceden ısıtılmış fırınımıza kandil simitlerimizi koyuyoruz. Pişince tekrar görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kandil simitlerim oldu. Altları da gayet güzel, kırmızı kırmızı. Çok güzel oldu. Tavsiye ederim sizlerin de yapmasını. Hayırlı, herkese hayırlı kandiller. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.